Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Lütfen izledikten sonra beğeni bırakalım. Bugün sizlere muhteşem bir kurabiye tarifi veriyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. 2 tane yumurtamızı yoğurma kabına kırdım. 1 su bardağı toz şeker ekledim. 1 paket de vanilya ekleyelim. Sonrasında da 1 dakika çırpalım. Açıklama kısmına genelde malzemeyi not olarak düşüyorum. Oradan da bakabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Burada çırpmak çok önemli. Toz şeker eriyene kadar çırpmanız gerekiyor. 3 yemek kaşığı dolusu ben kakao ekledim ama kakaom çok fazla renk vermediği için 3 yemek kaşığı ekledim. Sizler kendi kakaonuzun kıvamına göre 2 yemek kaşığı ya da 2,5 yemek kaşığı olarak da eksiltebilirsiniz. Un olarak toplamda 4 su bardağı un kullandım. 1 pakette kabartma tozu ekledim. Ununu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden ve kalitesinden miktar değişebilir. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. İki avucunuzun ortasında yuvarladığınız zaman pürüzsüz bir kıvam alıyor. Ceviz büyüklüğünde tamamını yuvarlayalım. Toplamda 30 tane kurabiye elde etmiş oluyoruz. Fırın tepsime fırın kağıdı yerleştirdim. Bir tabağıma da yarım su bardağı Hindistan cevizi ekledim. Yuvarlamış olduğumuz hamurlarımızı birer birer Hindistan cevizinin içerisine alalım ve dış tarafını Hindistan cevizine bulayalım. Sonrasında da aralık bırakarak tepsimize dizelim. Yapımı gerçekten çok kolay. Evinizde olan malzemelerle çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz harika bir kurabiye oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Benim fırınımda yaklaşık 12 dakikada pişiyor. Gördüğünüz gibi hafif çatlıyor ve üzerindeki Hindistan cevizi de birazcık kızarıyor. Hepsi de soğuttuktan sonra servis tabağımıza alalım. Sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Denediğiniz zaman emin olun ki çok beğeneceksiniz. Bana hak vereceksiniz. Mutlaka da denemenizi öneririm. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Sayfamı hala takipte değilseniz takip alırsanız sevinirim. Yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.